Evet, Almanca birinci dönem ilk yazılısının cevap anahtarına bakıyoruz. A şıkkında Schreibt die Zahlen, sayıları yazın demişiz. Rakamla verilenleri yazıyla, yazıyla olanları rakamla yazıyoruz. 19, 19, 10, 10, 7, 7, 15, 15, 12, 12. Yazıyla verilenler rakamla yazılacak karşılarına. 17, 17, 6, 6, 14, 14, 3, 3, 20, 20. Cümleleri uygun şekilde yerleştirin demişiz B'de. Karışık olarak verilmiş. Soru işareti olanlar soru, iki tanesi soru, diğerleri normal cümle ve normal cümleler büyük harfle başlayacak. İlk cümlemizde Wie ist deine Telefonnummer? Senin telefon numaran nedir? İkinci cümlemiz Danke, es geht mir sehr gut. Teşekkür ederim, çok iyiyim. Üçüncü cümlemiz bir soru. Woher'le başlıyor. Woher kommt Duru? Duru nereden geliyor? Dördüncü cümlemiz Sie kommt aus der Türkei. Üçüncü sorunun cevabı niteliğinde o Türkiye'den geliyor. Beşinci cümlemiz Er ist 15 Jahre alt. O 15 yaşında. Cümlenin başı olduğu için şuradaki er büyük harfle yazılıyor. Önce özne, sonra yüklem. C şıkkına bakıyoruz. Cümleleri eşleştirin demişiz. Bir numarada Ich komme aus Berlin. Ben Berlin'den geliyorum. İki numara Wie heißt du? Senin ismin nedir? Üç numara Wie geht es dir? Nasılsın? 4 numara Ich bin 20 Jahre alt. 20 yaşındayım. Ve 5 numara Er wohnt in München. O Münih'te oturuyor. Evet, son olarak D şıkkına bakıyoruz. Lesen Sie den Text und füllen Sie das Formular. Metni okuyunuz ve formu doldurunuz. 25 puanlık bir soru. Hallo, merhaba. Mein Name ist Lisa Sanders. Benim ismim Lisa Sanders. Ich bin 14 Jahre alt. 14 yaşındayım. Und ve komme aus Frankreich. Fransa'dan geliyorum. Aber ich wohne in Köln. Fakat Köln'de oturuyorum. Meine Adresse ist Williamstraße 10a. Ich spreche Deutsch und Französisch. Evet. Vorname Lisa. Familienname Sanders. Alter 14. Heimat Frankreich. Wohnort Köln. Sprache Deutsch und Französisch. Evet, konuştuğu diller Almanca ve Fransızca.
İsim Lisa, soy ismi Sanders, yaşı 14, anavatanı Frankreich, Fransa, oturduğu yaşadığı yer Köln, konuştuğu diller Almanca ve Fransızca.